Devir işlemlerini Erdek Belediyesi'nde yaptık. Orada bir müdür var, Deniz Bey diye birisi. Bizzat o ilgilendi Gülşah Hanım'la beraber. Burayı devraldık. 3 senelik, 1 senesi kullanıldı, 2 sene size kaldı. Ama sonrasında da hakkınız olur, uzatılabilir denilmişti. Zabıta değil, Milli Emlak'ın başka bir görevlisi. İsmi de Furkan. Geldi buraya dedi kaldırmanız ve kesinlikle selam sabah yok, uslup yok, hiçbir şekilde. Biz de haliyle sorduk, kardeşim kaldıralım da neye istinaden, yer ihlalimiz mi var? Yani bir metrekareye tecavüzüm var, ne var? Burayı Milli Emlak yazdı diye söylediğimizde hayır, burayı kaldıracaksınız dedi. Ve ben burada her gün zararın içindeyim. İçerisinin senelik bedeli 498 bin TL, 500 bin lira parayı da ödedim. Bu betonun üzerine kira olarak. Ondan sonra Milli Emlak geldi. Şu üçgen şemasını da gösterebilirim. Bu betonun üzeri de bizim kardeşim dedi. Tekrar belediye reisine çıktım. Biz konuştuk dedi. Halledeceğiz dedi. Fakat hiçbir şey halledilmedi. Milli Emlak görevlisi halen daha gelip burayı kaldır diyor. Peki bunu sözleşme yaparken bana bunun bildirilmesi gerekmiyor muydu? Belki de girmezdim, belki de almazdım. Aldığım ve ettiğim masrafla, devraldığım ücretle ailemle 5 kişi sabah kalkıp akşam 3 masada olsa insanlara hoş görünelim diye çalışıyoruz. Kendi çalıştığımızda koyarsak 3,5-4 bin lira zarardayım, 4 milyon zarardayım. Maneviyatım hariç. Kaymakam Bey'e de çıktım. Dedim efendim böyle bir durum var. Tamam böyle bir kanun çıkmış. Benim yerim 42 metrekare. Önce ben kaldırdım adada. Ve tespitlidir bu. Defalarca gelip çektiler. Tarihleri de vardır. Fakat niye dedim herkes kaldırmıyor? 5 işletme. Bana burayı verirken çay bahçesi diye verdiler. Ben oda kaydımı da yaptırdım eşimin üzerine. Her şeyini prosedürüne uygun hazırladık. Ve sonunda dediler ki biz çay bahçesi veremiyoruz sana ruhsatı. Neden veremiyorsunuz? Çay ocağı olarak ihaleye çıkmış burası. Yanlış çıkarılmış dediler. Bizzat bunu söylediler. Ne yapacağız? Biz sana büfe olarak verelim buraya dediler. Büfe ruhsatı verdiler. Turizm işletmesi alamadım. Zaten sezon bitti. Yani biz o kadar mağduruz ki şu anda benim yapacağım tek şey, hiç kimse buna duyar göstermiyor. Benim yapacağım tek şey sizlerin aracılığıyla bunu herkes duysun istiyorum ve hakkımı dava olarak arayacağım. Avukatları da tutacağım. Görüştüğüm kişiler de var. Önce bir herkesin duymasını istiyorum. Hatta diyorum ki bu davaya bakacak avukat gelsin. Her şeyin bende delilli, ispatlı.